Şu an OSB'nin altyapı çalışmaları devam etmektedir. Ben yüzdelik dilimini öğrenmedim ama şu an tam hummalı bir çalışma vardır. İlgili firma özveriyle çalışmaktadır. Sahada tam donanımlı ekipmanları ve teknik birimleriyle yani gözümüzü dolduruyor çalışma konusunda. Şu an gidişattan memnunuz. Bugün sabah da Sayın Valimiz yerinde incelemeler yaptı. O da konuya değindi. Şu an OSB'nin altyapı çalışmalarıyla ilgili bir sıkıntımız yoktur. Şu an devam ediyor. Ben de huzurlarınızda firma yetkilisine teşekkür ediyorum. Bu havzada yani etraf coğrafyamızda İran, Irak olmak üzere yaklaşık 10 milyon nüfus barınmaktadır. Biz bu konuda avantajlıyız, dezavantajlı değiliz. İnanıyorum biz İran'dan da Irak Kürt bölgesinde de ciddi anlamda yatırımcı çekeceğiz.